Evet sayın seyirciler, Stüdyo Washington'la devam ediyoruz yayınımıza. ABD Başkanı Donald Trump tarafından gelen haber akışları piyasalara yön veriyor. Trump'ın attığı her adım, söylediği her söz piyasaların odak noktasında. ABD tarafındaki son gelişmeleri alacağız. Rusya Devlet Başkanı Putin'le bir telefon görüşmesi gerçekleştirmişti Trump ve iki lider enerji ve altyapı hedeflerine yönelik saldırıları durdurma konusunda anlaşmışlardı. Sonrasında yaşanan gelişmelerle başlayacağız. Öncelikle Ekotürk ABD temsilcisi Anıl Sural Washington'dan bizimle birlikte şu anda. Anıl, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Özlem Zengin. İyi yayınlar, iyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkürler. İyi yayınlar sana da. Rusya-Ukrayna çatışmasının sona erdirilmesi noktasında görüşme trafiği bundan sonra nasıl şekillenecek? Yeni bilgiler var mı? Bir Trump Zelenski ile bir telefon görüşmesi yaptı. Bu görüşmeye dair ne biliyoruz?
Özlem Zengin, Donald Trump geleli 2 ay oldu. 2 ay oldukça yoğun geçti. Ama bu hafta diğer haftalara göre biraz daha sakindi diyebiliriz. Tabii ki Donald Trump olduğu için ona göre sakin, normal şartlar altında konuşuyoruz. Yine de oldukça yoğundu. Donald Trump iki önemli telefon görüşmesi gerçekleştirdi. 24 saatte bitireceğim dediği Ukrayna-Rusya savaşı ile ilgili 2 ay oldu ama Donald Trump'ın şu ana kadar bitiremediğini Amerikan medyasında yakından takip ettiğini söyleyelim. 2,5 saatlik Putin'le bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi ve ABD Başkanı Donald Trump, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bu telefon görüşmesinde uzun süre barış için çabaladı ve görüşmede Putin sadece Ukrayna'nın enerji altyapılarını saldırıları 30 güne yönelik durdurulacağını, geniş bir ateşkesin Batı'nın Ukrayna'ya yaptığı siyasi askeri yardımları durdurması şartıyla ve müttefiklerin kabul etmesi gerektiğini bundan sonra yapacağını söyledi. Görüşmeden sonra Rusya özellikle limitli olarak bu anlaşma olacağını söyledi. Trump ise başarılı bir görüşme geçtiğini söyledi. Amerikan medyası her ne kadar başarılı görmese de Trump öyle bir açıklama yaptı. Trump Putin'le görüşmesinden bir gün sonra Zelenski ile bir telefon görüşmesi yaptı ve o da yaklaşık bir saat sürdü. Putin'le 2,5 saat, Zelenski ile 1,5 saat. İki lider de yaptığı açıklamada olumlu ve çok iyi ifadelerini kullandı.
Zelenski'nin Beyaz Saray'daki halleri hala gözlerimiz önünde, hala aklımızda ama bu görüşmenin olumlu olduğunu söyledi ve Trump benim önerimle en azından enerji santralleri vurulmasın dedi ve ABD'nin bu santralleri devralmasına yönelik de Ukrayna'ya bir teklif etti. Zelenski şimdilik bu öneriye karşı çıktı. Ukrayna'nın nükleer santrallerinin devlet kontrolünde kalacağını söyledi. Özlem ancak özellikle Zaporijya nükleer santralinin Ukrayna kontrolüne geçmesi sonrası Amerika'nın yaptırımlarına açık olduğu da belirtildi. Ama önemli olumlu gelişme nedir? İki ülke arasında artık istihbarat paylaşımı olacak. Çünkü bu durdurulmuştu. Hemen ABD Başkanı Donald Trump'a da soruldu. Ama bu telefon görüşmesinden hemen önce aslında paylaşımlar başlamıştı. Ukrayna, ABD o Beyaz Saray'daki Oval Ofis'teki kavgadan sonra, çünkü bu durdurulmuştu. Hemen ABD Başkanı Donald Trump'a da soruldu. Ama bu telefon görüşmesinden hemen önce aslında paylaşımlar başlamıştı. Ukrayna, ABD o Beyaz Saray'daki Oval Ofis'teki kavgadan sonra normalleştiğini söyleyelim. Bu telefon görüşmesi de oldukça önemliydi. Ama Donald Trump'a bakıyoruz. Putin'le daha uzun, daha olumlu açıklamalar yapıyor görüşmelerinden sonra. Ama Putin'in de tavrı oldukça limitli oldu. Amerikan medyası da zaten Trump'ın Putin'e karşı başarı gösteremediğini ve 24 saatte anlaşma imzalayacağını, barış anlaşması olacağını iki ülkede söylerken 2 ay geçtiğini, hala bunun gerçekleşmediğini söyledi. Biliyorsunuz ki Suudi Arabistan'da da önemli bir şekilde iki ülkeyle görüşmeler oldu. Bakalım bundan sonra neler olacak? Bunu yakından takip ediyor olacağız. Ama barış gelecek mi? Şimdilik yakın zamanda bu gözükmüyor. Ukrayna tarafı olumlu, Rusya tarafı belki iki liderin Putin'le Trump'ın yüz yüze görüşmesinden sonra bazı aksiyonlar alınabilir. Ama bu görüşmede Şubat ayı demişlerdi. Mart ayı oldu. Bakalım gerçekleşecek mi? Herhalde Donald Trump bazı istedikleri var. Putin'in de öyle var. O yüz yüze görüşme bu istenenlerden sonra gerçekleşeceğe benziyor Özlem.
Evet, Rusya-Ukrayna çatışmasına ilişkin gelişmeler bu şekildeydi. Orta Doğu tarafındaki gelişmelere de bakalım. Yemen'deki Husiler Amerika'nın ülkenin başkenti Sana ve Saada kentlerine yeni hava saldırıları düzenlediğini duyurmuştu. Trump ise İran destekli Yemen'deki Husilerin saldırılarının devam etmesi durumunda İran'a karşı olası sonuçlar konusunda uyarıda bulundu. Bu önemliydi. Nasıl gelişmeler bekleyebiliriz? Bu konuyla ilgili yeni açıklamalar var mı?
ABD tarafı teyakkuzda, hatta bir saat içerisinde ABD Başkanı Donald Trump ve Savunma Bakanı bir açıklama yapacak. Acaba Husilerle ilgili mi yeni bir açıklama yapacak? Bunu takip ediyor olacağız. İlerleyen dakikalarda bu açıklama önemli. Pentagon'da da ilk basın toplantısı düzenlendi. Ekotürk olarak takip ettik ve bu toplantıda açıklanan Husiler oldu. Husilere yönelik yapılan açıklamada gerçekten ABD'nin ciddi bir şekilde hareket ettiğini, Yemen'deki Husi güçlere karşı askeri operasyonun başlatılmasının emrinin Donald Trump tarafından verildiğini, Kızıldeniz'de ABD gemilerine yönelik saldırılar deniz ticaretini bitiriyordu. Bundan dolayı başkanın emriyle hemen operasyon başlandı diye açıklama yapıldı. Son açıklamalara baktığımızda ABD savaş uçakları hala bölgede konuşlanmış durumda. Saldırılarını düzenlediler ve şu ana kadar 31 kişi hayatını kaybetti. 23
At Mint Mobile, we're always looking for innovative ways to save you money, so you can keep paying $15 a month.
Düzenlediler ve şu ana kadar 31 kişi hayatını kaybetti. 23 kişi de yaralandı. Yeni saldırılar da gerçekleşebilir. İran Devrim Muhafızlar Ordusu Genel Komutanı da Hüseyin Selami ABD'nin Yemen'deki saldırılarına tepki gösterdi. İran'ın savaşı başlatan taraf olmayacağını, her ne kadar tehdit olsa da bununla ilgili direneceğini söyledi. ABD tarafına baktığımızda Donald Trump da zaten her yaptığı açıklamada İran'ı hedef gösteriyor. İran'la ilgili yaptığı açıklamalarda biz bölgeyi yakından takip ediyoruz. İran'da saldırıdan nasibini alacak çünkü Husileri İranlar destekliyor. İran'a da bir saldırı da gelebilir şeklinde açıklamalar yaptı. Bu gelişmeler Orta Doğu'da tansiyonu yükseltti Özlem Zengin. Donald Trump aslında ilk çıkışını da ilk savaş adımını da atmış oldu. Uluslararası toplum tarafından da yakından takip ediliyor. New York'tan, Birleşmiş Milletler'den de bu adımlar takip ediliyor. Ama Trump yönetimine baktığımızda kesinlikle kendilerinin geri adım atmayacağını ve İran'a da bu saldırılarını sıçrayacağını söylüyorlar. Zaten bölgede Husilerden sonra hemen İsrail biliyorsunuz Filistin'e, Gazze'ye yeniden saldırı düzenlemişti. Ateşkesi bozmuştu. ABD tarafına baktığımızda Husilerin yanında yaptığı açıklamalarda İsrail'in kendilerini bilgilendirdiğini söyledi Özlem. Yani Orta Doğu'da tansiyonun yüksek olduğunu görebiliyoruz. Bakalım yeni açıklamalar gelecek mi? Yarın tam bir hafta olacak. Donald Trump Mar-a-Lago'da hafta sonları gittiği golf kulübünde bu emirleri yakından takip etmiş. Hatta tişörtle bir fotoğrafta servis edilmişti. Donald Trump yakın kurmaylarıyla, bakanlarıyla birlikte takip ediyor diye.
Evet, bu da enteresan bir not oldu bu paylaştığın. Evet, Donald Trump hakikaten bütün dünyada fırtına gibi esiyor. Bu arada ülke içerisinde, Amerika Birleşik Devletleri içerisinde de ABD'lileri ilgilendiren enteresan hamleler geliyor Donald Trump'tan. Biraz onları da konuşalım. ABD Eğitim Bakanlığı'nın lağvedilmesini öngören bir kararname imzaladı Trump. Aslında bu hamle Trump'ın 2024 seçim kampanyası öncesinde verdiği bir sözü yerine getirmesi anlamına geliyor ama enteresan, Eğitim Bakanlığı'nı niye kapatıyor Trump? Bunun nedenini senden öğrenelim ve tepkiler nasıl Amerika Birleşik Devletleri içerisinde Eğitim Bakanlığı'nın kapatılmasına?
Özlem Zengin tam 46 yıllık bir bakanlıkta önceki başkanlardan Jimmy Carter kurdu. Federal düzeydeki eğitim politikalarını tek bir çatı altında toplamak, eğitim konusunda daha görünür olmak ve federal, eyalet ve yerel yönetim arasında koordinasyonu güçlendirmek için kurulmuştu. En önemlisi ise aslında Özlem dezavantajlı eğitim grupları. Kimi zaman siyahiler, kimi zaman Latinler oluyor. Zaten en çok tepki gösterenler de onlar oldu. Çünkü bazı bölgelerde oldukça kötü eğitim şartları var. Ve Donald Trump 2 aylık süreçte en çok kararname imzalayan, 100'den fazla kararname imzalayan başkan olarak bunu da imza attı. Bakan da atamıştı aslında Eğitim Bakanlığı olarak da kendisine yakın bir Eğitim Bakanlığı'nda isim vardı. Her ne kadar dövüş bölümünde bir CEO olsa da çok eğitimle ilgili bir kariyeri olmasa da en çok özelliği kendisine biat etmesiydi. Ama bu imzalı kararnameyle artık dedi ki eğitimi eyaletlere, yerel yönetimlere devrediyoruz. 1979'dan beri olan Eğitim Bakanlığı'na milyarlarca doların harcanmaması gerektiğini söyledi. Ve işten çıkarımlar da oldu. Her ne kadar ilk etapta 1300 kişi çıkarıldı, bir %50'si tutulsa da ilerleyen süreçte yine onlar da nasibini alacak Washington'da. Özellikle ABD genelinde sadece Washington'da değil 200 binden fazla kişi işten çıkarıldı. O yüzden bu da süreçlerden biriydi. Donald Trump yani şu an federal düzeydeki etkisini azaltıyor. Eyaletler, sizler kendiniz paraları harcayın. Biz artık Beyaz Saray yönetimi olarak buna müdahale olmayacağız diyor. Amerika'nın eğitim sistemi artık Washington'dan yere yönetilmeyecek. Yerel halk, öğretmenler, ebeveynler elini taşın altına koysun. Ve milyarlarca dolarlık Donald Trump yaptığı açıklamada öğrencilerin bir başarı göstermedi. Biz boşuna para harcıyoruz ifadelerini kullandı. Biz hükümeti küçültüyoruz, bürokrasi yerine sağduyuyu getiriyoruz ifadelerini kullandı. Herhalde Elon Musk'tan bunları da zaten öğreniyor ve söylüyor. Eğitimi kontrol etmek isteyenler artık yerel yönetimler söz sahibi. Eyaletler kendi müfredatlarını kendileri belirleyecek dedi. Bu kapatmayı da Beyaz Saray'da bir şovla yaptı. Bir sıralar getirdi. Öğrenciler de vardı ve eğitim liderlerinin önünde artık dediler ki biz bunu kapatıyoruz. Donald Trump gururla bir kararname imzalandı. Oldukça yoğun tepki var. Dediğim gibi özellikle siyahiler Latin mahallelerinde sınıflar oldukça kalabalık, eğitim seviyesi düşük. Çünkü federal olarak oldukça destek veriyordu merkezi yönetim. Bundan sonra olmayacak. Eğitim kalitesinin de özellikle dezavantajlı gruplarda düşmesi bekleniyor Özlem.
Evet. Trump'ın ilk 100 günü, aslında bütün ABD başkanlarının ilk 100 günü önemli diye seninle konuşmuştuk. 20 Ocak'ta göreve başlamıştı. Bugün baktığımızda artık 21 Mart günündeyiz. Yani 2 ayı geride bıraktı. Yaklaşık bir 40 gün daha var değil mi ilk 100 gününün dolmasına? Fırtına gibi esmeye devam edecek mi bakalım bu 40 gün boyunca da. Başka adımları da var Trump'ın. Onları da kısaca konuşalım. Enteresan bir başka ABD Başkanı Donald Trump 1963'te Başkan Kennedy'ye, John F. Kennedy'ye düzenlenen suikastla ilgili binlerce gizli belgeyi yayımladı ama araştırmacılar çok da tatmin olmamış gördüğüm kadarıyla. Çünkü söz verilen dosyaların 3'te 2'sini içermediğini söyleyenler var. Belgelerde neler var? Hem bunu öğrenelim hem de bu tartışmalar, yani söz verilen belgelerin hepsi açıklanmadı tartışmaları noktasında bize neler aktaracaksın?
Özlem Zengin, ABD'nin en travmatik olaylarından birisiydi Kennedy'nin öldürülmesi, suikastı ve bu belgeler 80 binden fazla kopyanın yayınlanması ilk parti olarak bunun devamında geleceğini söylüyor. Her ne kadar kimi uzmanlar önemli olarak söylese de kimi tarihçiler de bu belgeler aslında 1964 yılında aktarılan belgeler arasında vardı. CIA çalışanı Lee Weiner'ın Sovyet-Amerikan evlilikleri arasında Dışişleri Bakanlığı'nda CIA tarafından gizli bir şekilde daha önce de bir kısmının aktarıldığını söyleniyor. Bu bölgeler arasında komplo teorileri de var. Kennedy suikastçısı Lee Harvey Oswald'ın 1962 yılında genç başkana suikast düzenlemek için Sovyetler Birliği'nden ayrıldığında öne süren çeşitli komplo teorileri de var. Donald Trump'ın oldukça sevdiği, taraftarların da sevdiği. Aslında burada diğer belgelerde ise bu bağlantı küçümseniyor da. Diğer bir belge 1991 yılında A.B. Smith Adı altında Özlem, Amerika Üniversite Profesörü Moskova'daki KGB yetkilileriyle, KGB ajanlarıyla görüşüyor ve bu ajanlarından da önemli bir şekilde talimat aldığını da söylüyor. Diğer bir şekilde de belgelerde olan Fidel Castro ABD Savunma Bakanlığı yani Pentagon 1963 tarihli belgelerde 1960 yılında Soğuk Savaş döneminde Castro'nun diğer ülkelerde komünist gençlere destek verdiğini ve ABD'nin Latin Amerika ülkelerine müdahalesi Castro'nun da bu işin içinde olabileceğini mi ve Kennedy'nin gizli olarak tutulan belgelerin kimi uzmanlar da senin söylediğin gibi çok da önemli olmadığını, çok da çığır açmadığını söylüyor. Yaklaşık dediğim gibi 60 yıl önceki gizli belgelerin bu son bölümü de erişim açıldı. Donald Trump'ın seçim vaadiydi. Hatta bir Sağlık Bakanı da Donald Trump'ın atadığı Kennedy'nin akrabalarından ve imzaladığında Donald Trump sadece Kennedy değil Martin Luther King suikastini de bununla da ilgili belgelerini açıklayacağını söylüyor. Tarihçiler bu belgelere baktığında çok çok da önemli ve kaderini değiştirecek Kennedy suikastı ile ilgili bir şeyler ortaya çıkmadığını söylüyor. 80 bin belgenin mühürlerinin açıldıktan sonra artık yayınlandığını ve Amerikan halkının zaten Lee Harvey Oswald'ın tetikçinin tek başına hareket etmediğini en baştan beri inanıyorlardı. Bununla da ilgili Ulusal Arşivler ve Kayıtlar İdaresi'nde yayınlanan materyallerde bunların yetersiz olduğu, çok da bazı belgelerin yeni olmadığını, bazı belgelerin yeniden devamının geldiğini söyleniyor. Kısmen sansürlenmiş olarak belli bir kısmı zaten yayınlanmıştı. Bundan dolayı Donald Trump'ın çok da önemli bir açıklama yapmadığını ama bundan sonra yapılan açıklamalarda Donald Trump'ın bakalım hangi yeni belgeleri, hangi yeni belgeleri soruşturacağını söylüyor. Çünkü geçen ayda yaklaşık 2400 belgede CIA tarafından da açıklanmıştı. Donald Trump bunu yakından takip ettiğini ve ilk döneminde bir kısmını açıklayabildiğini ama bundan sonra çok daha bağımsız hareket edeceğini, artık hiçbir belgenin Kennedy ile ilgili gizliliğinin kalmadığını ve kamu yararına olduğunu söyledi. Baktığımız zaman dediğim gibi 80 bin belgenin arasında geçmiş belgelerin devamı, komplo teorileri ve tetikçinin tek başına hareket etmediği şeklinde ifadeler var. Amerikan halkı bir kısmı buna önem gösterirken diğer bir kısmı ise kesinlikle bunun çözülmesi gerektiğini ama bu bölgelerin yetersiz olduğunu, Donald Trump'ın çok daha önemli belgelerini açıklaması gerektiğini söylüyor Özlem. Bakalım ilerleyen dönemde açıklanacak mı? Çünkü Donald Trump faz olarak, bu ilk faz olarak diğer fazları da ilerleyen dönemde ulusal arşivler aracılığıyla açıklayacağını söylemişti.
Sural, seçtiğimiz başlıklar ABD gündemine ilişkin bunlardı ama ben yine de kapanışta bir kez daha sana şunu sormak istiyorum. Dediğimiz gibi ABD Başkanı Trump'ın açıklamaları, attığı her adım piyasalara yön veriyor. Hem icraatları olsun hem konuşmaları, yapmış olduğu açıklamalar olsun. Yeni haftada şimdiden bildiğimiz ve takip edeceğimizi öngördüğümüz başlıklara dair bazı ipuçları da alalım sizden. Yeni haftada neleri konuşacağız? Trump'la ilgili, Trump'ın programına dair belki dikkat çekici detaylar varsa onları da haftanın bu son gününden paylaşmış olalım. Yeni haftaya ışık tutması açısından.
Özlem Zengin, senin de söylediğin gibi 2 ayı geçmiş durumda. Donald Trump yine hafta sonu Florida'ya geçmesi bekleniyor ve özellikle İran alanında, Husiler alanında yeni açıklamalar yapacak. Belki hatta bu açıklamalar şu an bile gelebilir. Yeni haftada kararnameler imzalamaya devam edecek. ABD Başkanı Donald Trump ABD iç politikasını yakından takip ederek kararnameleri imzalayacak ve yeni haftada da beklenen hem Dışişleri Bakanı'nın hem de ABD Savunma Bakanı'nın Ukrayna, Rusya ile ilgili yakından takip edeceği barış süreci olacak. Çünkü Donald Trump kurmaylarına iki telefon görüşmesinden sonra verdiği talimatta bu işi bir an önce çözmemiz gerekiyor, bir an önce halletmemiz şeklinde bir açıklama yaptı. Yeni bir lider ağırlayacak mı? Çünkü Donald Trump ilk göreve geldiğinde ardı ardına dünya liderleri ağırladı. Şu ana kadar 9 lideri Beyaz Saray'da ağırladı. Yeni haftada ekibine sorduğumuzda yeni bir isim açıklanmadı ama sürpriz bir isim olabilir. ABD Başkanı bir misafir ağırlayabilir. Biz bunu bekliyor olacağız. Mart'ın da artık sonu gelecek. Nisan ayı ise Nisan ayında da önemli bir şekilde Amerikan medyasının konuştuğu Cumhurbaşkanı Erdoğan acaba Nisan ayı içerisinde ABD'ye gelecek mi? Bu da takip ettiklerimizin arasında önemli olacak. Bunu yakından takip ediyor olacağız. Ama Nisan ayı içerisinde gelecek mi? Donald Trump'la bir telefon görüşmesi gerçekleşti. Bundan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan da o ziyaretler arasında olacak mı? Yakından takip ediyor olacağız. Ama net bir durum var. Şimdiden onu söyleyelim. IMF bahar toplantılarında, yani Nisan ayının 21'inde Mehmet Şimşek burada olacak. Hem ABD Hazine Bakanı ile görüşecek hem de IMF toplantılarında konuşmacı olacak. Yakından istişarelerde bulunacak. Biz de Ekotürk olarak akreditasyonumuzu tamamladık. İlk olarak aldık ve de bunu takip ediyor olacağız. Sizlere aktarıyor olacağız Özlem Zengin.
Ekotürk Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Anıl Sural, çok teşekkür ediyoruz verdiğin başlıklar için. Çok sağ ol, çok teşekkürler. Kolay gelsin diyoruz. İyi hafta sonları şimdiden ayrıca.
İyi yayınlar, iyi hafta sonu Özlem Zengin. Teşekkürler.
Teşekkürler. Sayın seyirciler, reel kesim